Selamlar size beyler. Bak şimdi koyacağız abi. Rulet Canbazı kanalından herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugün 20.000 lira kasamız var. 50.000 lira yapıp çıkmayı hedefliyoruz. O 21-31 attım. Mükemmel mükemmel. Marmalita. Bye bye. Abi bak. 6 çevreden kaptık. 33. Şöyle aldık, tamam mı? Bu kadar abi. Bu kadar. 0.26 atarsa üzülürüm. Çünkü garanti almam lazım bahsi. Abi az bir şey daha be. 11. 36'da 400 lira varmış. 27 ve 13'te Marmalita diyorum ya. İki yanına ya. İki yanına ya. Neyse 21, 31, 11. Af be abi. Bir atarsa da şaşırmam. Şöyle şurayı bir alalım. Abi 20.000 lira net bahis aldık. Bir atarsa var ya. Üf diyorum sana. 4'e ben kondurmuşum ne olur ne olmaz diye. Çünkü bak ben biliyorum bu oyunu. 4'e ben kondurmuşum ne olur ne olmaz diye. 19'da yok, 4'e lak diye koydu, gördün mü? Bahisi amorti etti. 11.500 kalsın. 7'den de çek. Yo, 7'den çekme bu sefer. 4-7 yap. 34 alamadım lan. 34'ü de 1000 lira alacaktım. Hadi abi bize bir seri daha. 14 lak. Oyun yapıyor baba. Oyun yapıyor. Seri yapıyor. Çok da güzel atıyor bence. Hedefe doğru yürüyoruz. 56.900. Masanın seri attığı saatlerdeyiz bu saatte. Şöyle bir ikili komşu 24 34 yapılır.
Birli komşu 26 03 35 12 8 30 alacaktım ama neyse. Neyse neyse, sorun yok, sorun yok. Lak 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 yaparız her türlü. 8.30 alacaktık dedim abi ya. Kaçırdım ya. 30'a konduran topu 5'e neden kondurmaz? 23'e neden kondurmazsın be? 0 3 10 20 25 35 30 19. Lan 19'u bak 19'u atarsan harbi söverim. Sıfırlı beşli katlar aldık. Hadi abi hadi. 26 niye almıyorsun be kardeşim? 3 almışsın. Üf, sıfırdan top niye çıkartırsın ya? Yani bunu yapacağını biliyorsun. Tekrar 6 16 26 32. Bir de ne alıyoruz? 36. Şöyle aldık. 13 31 almadık. Hadi 13 amorti olur, 9000 lira. 9000 liralık bir amorti verir ama baba bu sefer sağlam aldık. 19 amorti. 32'ye koysa 1500. 750 var 15'te. Yani ben bu işi çıldıracağım ya. Gecikme yapıyor masa. Al. Madem gecikme yapıyorsun. Tam yap şimdi de o zaman. 19. 27 bin lira bahis var. Delirtti beni bak şimdi. Lan beni delirttin lan. 20 olur. 36 bin. 31 atsa, ah babacım 31 atsa 2000 lira var ya. 46.900 oldu kasa. Şimdi ne yapacağız diyorum. 20, 10, 21 olabilir. Yani Çok az bir kar yapıp çıkalım ya. Aynen öyle. Çok bunu atsın yeterli. 7200. Kasa 50 olur çıkarız. Çok da riske girmenin bir mantığı yok çünkü. Tek, tek atıyoruz bir yanına konduruyor. Tek atıyoruz bir yanına konduruyor. Bak işte abi. Aynen şimdiki olduğu gibi. 4. 4, 11, 14. 11.000 lira bahis aldık. 32.100. Kasaya 50'ye düzlemeye çalışıyoruz. Bakalım. 25. Tövbe Allah'ım. Yani ben anlamıyorum baba. Ne yapayım şimdi gidip oraya 10K mı vurayım? 15K mı vurayım yani gidip oraya? Al. Bunu da atmazsa zaten kasa gidiyor. Kasa gidiyor abi bunu atmazsa. 20'ye kasayı geri topluyoruz. Bu masa yok 21. 4 21 25 2 17 15 19. Tek alacağım ya. 2 17 15 12 2 17 15 19 32. Kalan da tira vur. Hadi abi. 10. Hay hay hay. Şimdi yukarı tarafa atıyor görüyor musun? Sabahtan beri biz alalım. Şimdi yukarı tarafı şimdi atsın yani. Masayla cebelleşiyorum şu anda. Farkında mıyız bilmiyorum ama.
Kasayı ciciledim ya. Sinirden. Bu kadar basit abi. 12 çevre. 10 arkası da 0. Yapar. Çok yaptı. Çok gördük. 37.000 falan verir. Kasayı gene topladık. Cesaretli oyun oynayacaksın baba. Cesaretli oyun oynayacaksın. Tekrar. Şu arkası bir tier gömülür buraya. 33. 13. Al abi. Sakin kal. 26.800 bahis var. Ama gelen öyle bir koyar ki. 35. Yapıyorum ya. Yapıyorum. Yapıyorum. Yapıyorum ya. 35'e bilerek kondurdum. 3.35 yapıyor ya. Ne oldu? 58.400. Kasayı gene geri topladım. Abi benim tahminim şöyle bir şey. Benim tahminim. 11 çevre. 7'li komşu. Ay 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 ay. 20, 25, 14, 11, 7. 20, 25, 14, 11, 7. Yok, bu sefer 7 yatacak. 900 lirayı 7'ye basarım. Benim kumarım burada biter aga. 4 arkası 7. 35 arkası da 7 seviyor bu masa. 7'yi çağırıyor oyun. Ben 50 bin lira düz kasa olsun diye 28-29 çerez parası basmak istemedim. 7'yi atıyorsan at. Atmıyorsan da beni zorlama. 3. Yine 7 çevre. Ama olsun. Biz tekten mi kovaladık? Yok, 7 çevre olmuyor. 4. komşuya geliyor. Biz tekten kovaladık. Olsun arkadaşlar. 20 bin liraya 50 bin lira aldık. Kimse kimseye 30 bin lira 12 dakikada vermiyor. Güvendiğim, önerdiğim siteler videonun yorumlar kısmına sabitli. Oradan göz gezdirebilir. Deneme bonuslarından faydalanabilirsiniz. Hepinizi seviyorum bugün. Hepinize bay bay diliyorum.